Evet arkadaşlar, merhabalar. Erginler Ticaret Ses Yalıtım firması olarak bugün haber kanalının stüdyosunu yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tavanda komple 33 milim bariyerli erpan uygulaması ve aynı şekilde komple plastik dübellerle tavandan düşme olasılığına karşılık 4 tanesinin ek yerinden ve ortalardan dübel desteği atıldı. Normalde çoğu yerde atmamıza da gerek yok ama burası bir haber kanalı. Tavanda canlı yayın esnasında sıcak ve soğuk etkileşiminden düşmemesi için, yani etkileşimden kaynaklı düşme olasılığı da var tabii. Oda sıcaklığı 30'un üstüne çıktığı zaman problem olabiliyor. O yüzden garantili bir iş yapalım dedik. Dübel desteğiyle attık. Şu an uygulamamızı size göstereceğim. Böyle uygulamada tutkalımızı, kontak bir tutkal bu. 10 saniyede donuyor. Sökmesi mümkün değil malzemeyi uyguladıktan sonra. Şöyle 20'lik boya rulosu ile sürülüyor ruloya. Uygulanacak alanın yüzeyine sürülüyor. Kesinlikle bu tutkalı malzemeye sürmüyorsunuz. Malzemeye sürerseniz malzeme kısa süre içerisinde yere düşebilir. Buraya sürdünüz. Burada 20 milim ve 10 milim taraf. Ses buradan dışarı çıkmayacağı için, tamam mı? Hemen ince tarafı tavana denk getiriyoruz. Malzememizi yapıştırıyoruz. Malzeme şu şekilde, görmüş olduğunuz gibi. Bu yumruklama işlemi yapılır ise malzeme burada ömürlük durur. Bakın arkadaşlar. Şu an daha 10 saniye geçti. Boyayı söküyor. Bakın. Bakın. Komple bakın. Boyayı söküyor. Anladınız mı? Mevzu bu. Bu malzemeyi şu an burayı sökemezsiniz. Çünkü çok süre geçti. Komple 10 numara. Tamamdır usta.